Arkadaşlar merhaba. Bugün size Lara'da Fener Mahallesi'nde Terracity Alışveriş Merkezi'nin hemen arkasında bulunan bin dokuz yüz seksen altı sokak içerisindeki iki artı bir eşyalı kiralık bir dairenin sunumunu yapmak istiyorum. Öncelikle konum bilgisi vermek gerekirse arkamda görmüş olduğunuz bina e, Lara P T T ve Kargo Dağıtım Merkezi arkadaşlar. Hemen bizim binamıza kırk metre mesafede. Ve şu tarafa doğru e, gidersek biraz ileride Fener Kapalı Pazarı bulunuyor. Çarşamba günleri kurulan bir pazar. Hatta bugün çarşamba, şu anda orada pazar bulunmakta. E, dairemize doğru gidelim. Hah, bu arada <laughs> dairemize gitmeden önce sürpriz yaptım. Kameramanım da şaşırdı. Beni takip eder misin kameramanım? Şurada okul var. Onu da göstermek istiyorum. Daire pek çok okula, e, alışveriş merkezine, restoranlara, kafelere yürüme mesafesinde bulunmakta. Onun için ben de size etrafında şöyle bir tur ataraktan dairenin çevresini göstermek istiyorum. Burada bir otel var. Fazla misafirlerinizi burada misafir edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Vali Hüsnü Tuğlu İlköğretim ve Ortaokulu hemen karşıda. Biraz daha ilerleyeceğiz. Şöyle bir tur atacağız sevgili kameramanım. Ben buraları şey yapacağım, hızlandıracağım. Evet, bu arada çevremizde neler olduğunu da kameramanım sizlere gösterir. Burada bir butik var.
Kaldırıma geçelim. Evet arkadaşlar, orada İlköğretim Okulu'nu göstermiştim size. Hemen onun arkasında da Antalya Ticaret Borsası Anadolu Lisesi bulunuyor. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi e, kısa bir mesafe yürüdük ve geldiğimiz nokta burası. Hemen arkamda gördüğünüz yer e, Muratpaşa Büyük e, pardon Muratpaşa Belediyesi'nin binası ve şurada gördüğünüz olduğunuz binada Terracity Alışveriş Merkezi. Buradan tekrar devam ediyorum.
Evet sevgili kameraman, yine bana dönersen burada da birkaç şey söylemek istiyorum. Orada güneş var. İstersen arkama geç. Evet, ee, şu binanın e, Terracity Alışveriş Merkezi olduğunu söyledim. Bizim evimize çok yakın bir noktada ve hemen şöyle dönersek şurada da e, Borsa Semt Polikliniği bulunuyor arkadaşlar. Sağlıkla ilgili burada eczaneler, optikler, e, market bolca bulunuyor. Buradan tekrar dairemize doğru gidiyoruz. Kalk. Hadi git. Burada bir terzi var. Şimdi kiralık dairemizin bulunduğu sokağın içerisindeyiz. Burası bin dokuz yüz seksen altı sokak. Devam ediyoruz. Arkadaşlar, e, Terracity'nin hemen arkasındaki bu sokaktaki evlere kamu evleri denmekte. E, bölge bu şekilde biliniyor. Hep iki katlı, iki buçuk katlı binaların olduğu sakin bir sokak içerisindeyiz. Böyle güzel ağaçların olduğu, giriş, evet, ulaşımın sorun olmadığı, e, giriş katlarında insanların oturabildiği, güvenle oturabildiği bir semt burası. Ben bu videoda kameramanımı biraz yordum. Ama kameramanım benim için her zaman yorulur, değil mi? <laughs> Evet.
Bolca palmiye ağaçları, dut ağaçları dolu bir sokaktan geçtik ve eşyalı kiralık dairemizin olduğu binanın önüne geldik. Evet arkadaşlar, dairemizin girişi şifreli güvenlikli bu şekilde açılıyor ve içeriye giriyoruz. Evet arkadaşlar, şifreli güvenlikli bir şekilde içeriye girdik. Buradan devam ediyoruz. Bizim eşyalı kiralık dairemiz, bizim balkonu şurası. E, giriş tarafını ve e, daireye olan giriş kapısını da gösterdikten sonra size dairenin içini göstereceğim. Buyurun. E, dairemize bu şekilde merdivenlerden giriyoruz. Şimdi size daireyi gösteriyorum. Arkadaşlar, az önce çevresini gösterdiğim iki artı bir eşyalı dairemiz söylediğim gibi Fener Mahallesi'nde bulunuyor. Hemen Terraciti'nin arkasında. Ee, size gösterdiğim e, çevreden de anlayacağımız üzere dairenin bulunduğu konum birçok e, sosyal aktivite için, alışveriş için, sağlık kuruluşları ile ilgili veya eğitimle ilgili ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek kurumlara çok yakın yürüme mesafesinde bir daire. Dairenin giriş kapısının hemen solunda bir vestiyer alanımız bulunuyor. Ee, onun da yanında banyo mevcut. Evet, görüyorsunuz e, böyle patlatma taş desenli bir e, duvar var. Oldukça dekoratif. Yukarıda bir e, dolap bulunuyor. Klozetimiz, aynamız, Hilton lavabomuz ve kapının arkasında bir duş alanı var. Ve duş alanında altı emniyetli elektrikli şofben Baymak marka. Bu da sıcak su ihtiyaçlarımızı karşılamak için. Evet, ben tekrar kameramanıma veriyorum. Ee, giriş kapısının hemen sağ tarafında yatak odası bulunuyor. Yatak odasında iki kişilik yatak mevcut. Yanlarda komodin. Burada inverter bir klima bulunuyor. Mitsubishi marka. Ee, enerji tasarruflu diyebiliriz. Ee, Bütün camlarda panjur bulunmakta arkadaşlar. Gardırobumuz oldukça geniş bir gardırobumuz ve yüklük alanı olarak da kullanılabilir. Burada şifonyer bulunuyor. Ee, bir adet elektrikli süpürgemiz mevcut. Hemen yan taraftaki odaya geçiyorum. Evet, bu odada da tek kişilik bir yatak, bir koltuk, komodin, ayakkabılık ve gardırop bulunmakta. Şöylece göstermek gerekirse. Evet. Buradan devam ediyoruz. Salona geldik. Salonda aynı zamanda bir açık mutfak bulunuyor. Bu evde ayrı mutfak yok. Amerikan mutfak tarzı mutfağımız. Mutfağımızda neler var kullanabileceğimiz ve size göstermek istediğim. Fırınımız var, set üstü ocağımız var ve davlumbazımız bulunmakta. L G marka bir çamaşır makinamız, Arçelik marka bulaşık makinamız, Samsung marka buzdolabımız ve elektrikli eşyalar olarak sonuncusu L G marka bir mikrodalga fırınımız var. Yeterli sayıda tezgah altı ve tezgah üstü dolaplarımız ve bunların içlerinde kullanılabilecek kapkacak, e, mevcut. Evet, salon bölümüne baktığımızda burada üç kişilik bir koltuk, şurada tek kişilik yine bir koltuk, televizyon ünitesi, Nordmende marka bir televizyon, televizyonumuz yeni arkadaşlar. Burada Panasonic marka yine inverter, e, on beş bin büyütülük bir, e, klima burada mevcut. O da yine enerji tasarruflu. Burada pencereler de panjurlu arkadaşlar. Burada da bir balkon alanımız var. Size şöyle balkon alanını da göstermek istiyorum. Evet. Arkadaşlar balkon alanı da bu şekilde oldukça keyifli. Evet arkadaşlar, dairemiz görmüş olduğunuz gibi size uygun olduğunuzu düşünüyorsanız telefon bilgilerimden bana ulaşabilir, detaylı bilgi alabilir, randevu oluşturabilirsiniz. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.